Herkese merhaba. Bugün enfes bir kurabiye yapıyoruz. Çikolatalı mısır gevrekli kurabiye. 400 gram nişastamı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir su bardağı pudra şekeri, un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ilave edip karıştırıyoruz. Ortasını havuz şeklinde açıyoruz. 125 gram tereyağı, 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edip yoğuruyoruz. Toplamda 1,5 su bardağı kadar un kullandım. Yumurtanızın büyüklüğüne göre bu miktar değişkenlik gösterebilir. Unumuzu ilk başta az ilave edip sonradan tamamlayabilirsiniz. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzdan küçük parçalar kopartıp elimizle yuvarlıyoruz. Etrafına mısır gevreği ve çikolata bulanacağı için çok büyük yapmıyoruz. Kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzerlerinde hafif çatlamalar oluşana kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimizin üzerinde çatlamalar oluşunca fırından çıkarttım. Şimdi soğuması için bekletiyorum. O soğurken de ben mısır gevreğini çikolatamı hazırlıyorum. 400 gram kahvaltılık çikolatalı kremayla yarım kahve fincanı sıvı yağını eritiyorum. Çaydanlığıma su koydum. Üzerine çikolatalı tabağımı yerleştirdim. Bu şekilde benmari usulü eritmeye başlıyorum. 3 su bardağı kahvaltılık mısır gevreğini robotta ya da elimizle ufalıyoruz. Kurabiyemizi önce çikolatamıza, sonra mısır gevreğimize batırıyoruz.
Bu şekilde hazırlayıp yağlı kağıt serdiğimiz bir tepsiye diziyoruz.
Yok, benimki başka. İlk önce şey yapsam para gitsin. Çocuğu gitsin. Senin gibi. Geldim geldim. Çok hızlı olmanız gerek.
Hazırladığımız kurabiyelerimizi buzdolabında bir saat kadar donması için bekletiyoruz. Kurabiyelerimiz çok güzel dondu. İçini de göstermek istiyorum. İçi de enfes görünüyor. Ağza dağılan lezzet ötesi bu nefis kurabiyelerden siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.